Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarsız Aquapark'a gittim. Ben şu an onların mamalarını hazırlıyorum. O yüzden kamerayı buraya bırakacağım. Ee, bu Daisy'nin, ötekisi de Jake'in. Arkadaşlar bu arada bu aile neden değiştirebilirsiniz. Oyuna hile indirememiştik. Tabletim birazcık sorun çıkarttı. Ee, ondan şu an indirebildik. Garipsemeyin. Bunu anlayışla karşılayın. Artık ailemiz bu. Ee, şu an mamaları hazırlayalım. Ay buzdolabı açıldı. Buzdolabının da boş olmasını da garipsemeyin. Yeni taşındık. Diğeri var. Dolu ama. Arkadaşlar. Şimdi bunları tekrar vereceğiz. Ama arkadaşlar kamerayı almayı unuttuk. Tabii tabii. <laughs> Aşkım. Efendim. Aa, arkadaşlar. Kamerayı tutar mısın? Tekrar süt ver. Gelecek. Tamam. Tutalım şöyle. Gidelim. Anne. Anne. Çocuklar şimdi ben sizin sütlerinizi yaptım. Yatın siz şimdi. Ben üst katta açacağım. Hayır ya. Kavga etmeyin ya. Çocuklar şöyle. Ay. Çok yumuşakmış vallahi yatağınız. Biraz diye verelim. Ya sütümü sütünü yaptım. Al bakayım. Çok güzel gidiyor. Hadi gel bakayım. Işıklarımızı da kapatalım zaten. Arkadaşlar şu an ee, ben giyineceğim. Sonra bak artık Aquapark'ta açacağız kamerayı. Şu anlık görüşürüz. Arkadaşlar şu an geldik. Ee, ben kredi kartıyla vereceğiz parasını. Ver bakayım. Bu muydu o? Tabii tabii. Geçti mi? Hı, tamam geçti. Arkadaşlar geçti. Şu an sesim demin birazcık kötü duyuluyor olabilir ama şu an iyi duyuluyordur büyük ihtimalle. E, şunu şöyle koyalım şuraya. Şimdi biz üçüncü kata çıkalım. Üçüncü katta güzel bir yer var diye biliyoruz.
Arkadaşlar şu an e, ben yağını süreceğim. Ben yağ sürüyorsam güneş yağı sürüyorum. Ben neden getirdiysem <laughs> manyak gibi. Neyse. Ben buradan kayacağım. Aa! Bayağı da kaydı. Arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceliydi. Hem baştan çekelim. Bayağı uçtum, uçtum yani bildiğiniz arkadaşlar. Tabii. Kamera senden değil mi? Evet. Merhaba. <laughs> Merhaba abla. Merhaba. Lan siz korktunuz mu orada lan? Fışık fışık size. Fışık fışık. Aa, ıslatma. Hanım abla ıslatma. <laughs> Görüşürüz Yuppi. Dur dur hanım. Abla delirmiş mi ne? Ben giderim buradan. <laughs> Çocukları ne güzel kandırdık ya. Deli diye. Manyaklar kandılar. Ben deli mi? Tövbe tövbe ne oluyor? Ha, köpek oldu. Buranın lazım. Ay arkadaşlar cidden hanım abla bildiğin deliydi. Neyse. Şimdi birlikte kayalım. Bir, iki, üç. Oha gitti bile. Ay geldim. Arkadaşlar yukarı çıkıyorum şu an. Hani birlikte kayacaktık. Tamam birlikte kayalım. Bundan kayalım. Şimdi, şimdi ben kayacağım ilk. Kayalım. Ne oluyor be? Şimdi ben bundan kaymak istiyorum. Heh tamam. Ben kayacağım şimdi. Ben kaymıyorum. Hı, tamam. Birisi bir lirasını düşürmüş. Böyle bir şey neyse. <laughs> Seni ıslatacağım şu. Zaten ıslandım ya hayatım. Doğru söylüyorsun aslında. Sen hanım ablaya neden kızdıysak. Şimdi ikinci kat. Bu arada buraya bir bakalım. Hanım, hanım abla nereye gitmiş? Hadi bakalım. Aa, burası ne olmuş? Ha şurada. Bu ne be? Kapat. Bu ne? Ne oluyor be? Köpük var neden? Evet tamam ben şu an bir, iki, üç. Bu ne be? Ben şuradan fotoğraf. Bu ne?
Ben şimdi oradan fotoğraf çekeceğim. Çekebilir misiniz? Fotoğraf çekelim. <gasps> Tamam yavrum. Tamam. Allah'ım ya, bunlar da manyak ya. Hı, alalım. Şöyle. Arkadaşlar şu an ikinci kata inelim. Çocuklar var ya, olsa şu an bizi çok kötü yapmıştı. Çocuklar buradan size çok özür diliyoruz ama siz, sizi kontrol etmek zor oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an asansörden indik ve buradayız. Ve çok tatlı hayvancıklar var. Hay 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 hay. Sego sego hay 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 hay. Sego sego hay hay hay. Arkadaşlar biz bir iyisine denk gelemeyeceğiz yani. Hayt hayt hayt. Merhaba yakışıklı. Hop hop. Merhaba güzellik. Hop hop. Hı hı. Gel birlikte bir kahve içmeye gidelim. Ay nereye götürüyorsun beni? İttirme. Heh, İttirdim. Gel bakalım yiyeceğiz şimdi. Ben şuradan bir şeyler... Ay kaçalım. Arkadaşlar bildiğiniz kadın bana aşık oldu. İki dakikada ilk görüşte aşık diyor. Buna denir herhalde. Merhaba! Portakal adamı ama. Pişt, karizmayı çizdirme. Git. Git bak beni sinirlendirme. Tutun oradan. Güzellik. Gel çıkalım birlikte. Oy. Sen kendini ne zannediyorsun be? Sana küt. Merhaba güzellik. Merhaba. Seninle çıkalım. Yok ya sen salak mısın? Buradan çıkarsın güvenlik. Tamam tamam gittim ya. Allah. Merhaba tatlı kız. Seni kaçırmam lazım. Aa baba. Lan sen kimin kızını kaçırıyorsun? Lan sana tak. Git lan. Bir daha gelme. Arkadaşlar buradan bir köpek falan sahiplenilebiliyormuş. Bunu biliyorum. Ben bir hayvan sahiplenmek istiyorduk biz kaç gündür. Buradan seçsek diye düşündük. De burada e, ben pek bir hayvan beğenemedim. Git bakayım. Sen git.
Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Çünkü çocuklar uyanacak yani. Ee, sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Videomuz biraz, bu arada biraz geç yayınlanacak.